Ve selam arkadaşlar. Bugün 345 Geometri 2 kitabının çemberde uzunlukla ilgili teğet özelliklerini anlatacağız. Sayfa 60'tayız. İlk olarak arkadaşlar, çember ile ortak noktası olan doğruya biz teğet diyoruz. Yani deyip geçiyor. Sadece bir nokta var. Birden fazla ortak nokta olsa bu ne olur arkadaşlar? Şöyle iki tane ortak noktası olan kesen adını alır. Dolayısıyla sadece bir tane nokta ortaksa biz buna teğet diyeceğiz. Ve merkezden teğete çizilen doğru parçası her zaman dik olur. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Evet, örnek sorumuza baktığımızda O merkezli çemberin yarıçapını soruyor. Arkadaşlar bunun teğet olduğunu gördünüz. Merkezden teğete hemen dikimizi çiziyoruz. Zaten 30'u gördünce hemen 60 nerede diye soruyoruz. 60'ı da 90'ı çizerek elde edeceğiz. 30 ise şurası 60 olur. Biz buna R desek o zaman burası da R olur. Bakın, R artı 8 oldu. Şimdi 30'un karşısı R ise 90'ın karşısı 2R olur. 2R eşittir R artı 8. Demek ki R buradan 8 olmalı. Cevabımız 8 olacak. Birinci sorumuza baktığımızda OA ile OB'nin eşit olduğunu görüyoruz. O zaman arkadaşlar burada ne var? Bir ikizkenar üçgen var. Peki burası merkez. Burası da teğet. Merkezden teğete çizilen neydi arkadaşlar? Dikti. O zaman şurası dik olacak. Peki ikizkenar üçgende indirilen dikme ne yapıyordu? Her şeyi ikiye bölüyordu. Hem açıyı, hem alanı, hem kenarı. O zaman bunlar birbirine eşittir. 3x artı 1 eşittir x artı 7. Değiş tokuş yapalım. 2x eşittir 6, x eşittir 3 bulmuş oluruz. Bizden AB'yi soruyor. O zaman AB uzunluğu bakın 3, 4x artı 8. 3 kere 4'ten 12, 8 de buradan gelecek. O zaman sorumuzun cevabı Denizli olacak diyoruz. İkinci sorumuzda B ve D teğet noktalarıymış. Dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bakın A'dan teğete çizilmiş, hemen diki yapıştırıyoruz. C'den teğete çizilmiş, diki yapıştırıyoruz. DB 12'ymiş gördük. A ve C merkezli çemberlerin yarıçapları sırayla 9 ve 5'miş. O zaman A'nınki 9 ise buraya 9. Buraya da 5. Şimdi 5, 12, 13. 9, 12, 15. Çevre ABCD kaçtır diye soruyor. ABCD dediğimiz şurası. Hesaplayalım. 15, 5, 13 ve 9. Şurası 20 yaptı. Şurası 22 yaptı. Toplarsak cevabımız 42 olur diyeceğiz.
Üçüncü sorumuzda çemberlerin merkezi O'ymuş. C teğet noktasıymış. Bakın merkezden teğete gelmiş. O zaman buraya kesinlikle bir 90 yapıştırıyoruz. 3'e 2'yi veriyor. 3 2 daha 5 yapar. Demek ki bizim buradaki yarıçapımız 5 birim olmalı arkadaşlar. Burada da 3 var. Haliyle buraya 4 gelecek. Burası da 4 olur. Bakın büyük çembere göre merkezden kirişe çizilen dikme oldu bu. AB kiriş oluyor. Eşit parçaya böldüğü için 4'e 4 oldu. Soru neydi? AB. Zaten 4 4'ten cevabımız 8 olacak. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar AB çemberin çapıymış. T teğet noktasıymış. Bakın teğeti duyduğunuz anda hemen ne yapın? Merkezden teğete dik çizin arkadaşlar. Bu %90 işinizi kolaylaştıracaktır. Bunlar merkez olduğu için parçalar birbirine eşit olur. Devam edelim. 18'e 24'ü veriyor. X kaçtır diye soruyor. İsterseniz biz bunları R, R diyelim. X 2R olarak kalsın. Şuna da R diyelim. Şimdi taradığım üçgende Pisagor bağıntısını kullansak R'nin karesi artı 24'ün karesi R artı 18'in karesi. Tabi açmakla uğraşmayın arkadaşlar. 24'ü görünce hemen 7, 24, 25 olur mu diye düşünün. R'ye 7 versem 7 artı 18'den 25 olur mu? Olur. O zaman R 7 olur. X neydi? 2R'ydi. O zaman 2 çarpı 7'den X eşittir 14 olarak cevabı bulmuş oluruz. Beşinci sorumuzda AB yarım çemberin çapıymış. Teğeti gördünüz arkadaşlar. Burada bir teğet var. Merkezden teğet hemen şöyle dik çizmek aklınıza gelsin. Yani ilk bunu yaparsanız işiniz oldukça kolaylaşır. Bakın bu diki çizdiğimizde burada da diklerin olduğunu görüp hemen paralellik ardından da benzerliği kullanabilirim diye düşünün. Temel orantı teoremini düşünün. 4'e 12 varmış. BC 12'ymiş. AB kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bakın bunlar birbirinin aynısı. Niye? Çünkü merkezden biz indirmiştik. O zaman bunlar aynıysa, paralellikte varsa şunlar da birbirinin aynısı olacak. Ne oldu? Yamuğun orta tabanı çıktı karşımıza. Yamuğun orta tabanı nasıl bulunurdu? Alt tabanını üst tabanı toplayıp 2'ye bölüyorduk. Yani 12 ile 4'ü toplayıp 2'ye bölsem 16 bölü 2'den 8 bulacağım. Bakın yarıçapını bulduk. O zaman 8, 8, 8. Cevabımız 16 olur. Altıncı sorumuzdayız. Arkadaşlar AD ile BC'nin paralel olduğunu söylüyor. Şimdi AD ile BC paralelse burada eşit açılar oluşuyor. Dikkat edin 45 var. Hemen şuraya da bir 45 yapıştırıyorum. Benzerlik çıkabilir karşımıza. Z kuralı çıkabilir. Dikkat edelim. AB 6'ymış. Tamam. AD BC'ye teğetmiş. O zaman teğeti duyar duymaz ne yapıyorum? Merkezden bir dik çiziyorum.
Evet, yarıçapına isterseniz R diyelim. O zaman buralarda R olur. Şimdi paralel olduğundan burası da 90 olur. Şimdi arkadaşlar şuradan da bir paralel çizsem. Bakın merkezden teğete. Burayı da teğet sayarsak teğet çizdiğimi düşünün. Ne oldu? Burası da 90 oldu. 45 var. Burası da 45. 6 ise o zaman buralar 3 kök 2, 3 kök 2. Yarıçapı bulmuş olduk. Soru neydi? BC. Zaten bu 2R'ye eşit. 2 çarpı 3 kök 2. Cevabımız 6 kök 2 olur diyoruz. Evet, 7. sorumuzda arkadaşlar yarım daire biçimli özdeş iki camın doğrusal bir metal çubuğa çaplarından sabitlenmesiyle oluşan şekildeki gözlükte camlar arasındaki mesafe 2 birim. Burada görüyoruz. Camlardan birinin zemine değdiği A noktasının diğer camın merkezi olan O noktasına olan uzaklığı 13 birimmiş. Bakın zemine değdiği diyor ya, demek ki burası değme noktası. Yani şuradan bir çizgi çektiğinizde teğet olacak burası kısaca. Hemen ne yapacağım? Bunun merkezini teğete birleştireceğim. Ne olur? 90 derece. 90 derece olur. Ama burayı çizmemize gerek yok. Şu mavi üçgeni düşünelim. Buranın R olduğunu biliyorum. Burası da R. Özdeş dediği için burası da R. Burası da 13'müş. Şu taralı üçgende R'nin karesi 2R artı 2'nin karesi eşittir 13'ün karesi diyoruz. Şimdi 5, 12, 13 var mı bilmiyoruz arkadaşlar. Hemen R'ye 5 desek. 2 kere 5 10, 2 de buradan 12 oldu. Uydu mu uydu. O zaman R 5 olmalı. Soru neydi? Camlardan birinin çap uzunluğu. Çap da bunun iki katı olacak. 2R. Cevabımız 10 olur diyoruz. 8. sorumuzda OAB çaplı yarım çemberin merkeziymiş arkadaşlar. Teğet noktası, bakın teğeti duyar duymaz anında ne yapmanız lazım? Birleştirmeniz lazım. Hemen O noktasını E'ye birleştiriyorum. Ne oldu? 90 oluştu. Burada da 45 var. Affeder miyiz arkadaşlar? Hayır. Hemen burada ikizkenar dik üçgenimizi kullanacağız. 45, 45. Bunlar birbirinin aynısı olacak. AA, A kök 2 olarak düşünelim. Devam ediyoruz. DC 3'müş. OD 9 kök 2. OD neresi arkadaşlar? Şurası 9 kök 2. O zaman bunlar 9 olacak. 9, 12. Bakın 3 daha 12 yaptı. O zaman şurası ne olacak? 9, 12, 15'ten 15 olur. AC'yi soruyor. Şimdi burası 15'ti. Şurası 9. Şurası da 9. 15, 9 daha 24 sorumuzun cevabı olacak.
9. sorumuzda arkadaşlar diyor ki şekil 1'de verilen iki çeyrek çemberin, dikkat edin çeyrek çemberse hemen merkez açılarının 90 olduğunu görüp yapıştıralım. Buralar 90'mış. Devam ediyoruz. Birinin yarıçapı 5 birim zaten yazmış. Orası 5. O zaman şuraya da 5 5 yapıştıralım. Buraya yapıştıramıyoruz çünkü kaça kaç bölmüş bilmiyoruz. Evet, biri diğerine teğet olacak biçimde konumlandırıldığında bakın teğet kelimesini gördük, hemen merkezden teğete çizilen dik olmalı diyorum. Buradan çizemediğime göre şu A noktasından şuraya çiziyorum ve buna dik diyorum. Devam edelim. 4BC 5AB'ymiş. Bu tip durumlarda BC'nin karşısında 5 var. O zaman biz bunu 5K olarak alıyoruz. AB'nin karşısında 4 var. O zaman bu da 4K olur. Oran orantı konusu arkadaşlar. AB'ye hemen 4K yazıyorum. BC'ye de 5K yazıyorum. Bakın burada bir kelebek görünümü oluştu arkadaşlar. İsterseniz dışarıya taşıyayım. Daha rahat görün. Şöyle bir yapı oluştu. Benzerlik devreye giriyor burada. Burası 90. Burası da 90. O zaman arkadaşlar şununla şu paralel olur. Bakın bunlar eşit. Açı açı benzerliği var ama biz bunu daha çok kelebek benzerliği olarak görüyoruz. Şimdi burası 5. Burası 4K, burası da 5K'ymış. Şimdi iki kenar arasında oran varsa bakın 5K'nın 4K'ya oranı. O zaman diğer kenarlarda da aynı oran devam ediyor. 5'in aşağıda neye oranı olmalı? Bakın sadeleşir 5 bölü 4. Demek ki burası 4 olacak. Neresi? Şurası. Bakın 5'e 4, 5'e 4. Burası da aynı şekilde. İşte 5M diyorsanız buna da 4M diyeceksiniz. Olay bu. Ne yaptık biz? Burayı 4 bulduk. Yani yarıçapını bulduk. Hemen getirip bunu da yarıçapını 4 olarak alıyorum. 4 var, 5 var. Demek ki burası 3. Yarıçap 4'tü. X de demek ki 1 olmalıymış. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. 10. sorumuzda çeyrek çemberin merkezi O'ymuş. Arkadaşlar şunların eşit olduğunu görün. İkizkenar üçgen var. Hatta bunlara 45-45 yazalım unutmadan. A, A, A kök 2. Onu da unutmuyoruz. D teğet noktasıymış. Bakın teğeti duyduğunuz anda merkezi teğete birleştiriyorsunuz ve 90'ı yapıştırıyorsunuz. Bu bir. İkincisi buradaki 90'ı da görüp hemen paralel olduğunu unutmuyoruz. Buradaki eşitliği de gördük. Bu ne oldu? Benzerlikten orta tabana dönüştü. Hatta bakın burası da bunun aynısı olur. Yani orta nokta orta nokta oldu. O zaman burası 4 ise alt taban bunun 2 katı olur. 8 olur. Yani yarıçapı 8'miş.
8, 8. Bizden AE'yi istiyor. 8 kök 2 diyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, 11. sorudayız. Daha rahat işlem yapalım diye şekli büyüttüm arkadaşlar. Şekil 1'de verilen 1.4 metre uzunluğundaki zemine dik konumlu direğe sahip daire biçimindeki trafik levhasının en üst noktasının zemine olan uzaklığı 2.6 metreymiş. Levha ok yönünde devrilerek şekil 2'deki gibi zemine dik konumlu duvara temas ettiğinde en üst noktasının zemine olan uzaklığı 2.2 metre olmaktadır. Levha merkezi direk ile aynı doğrultuda olduğuna göre kalınlığı önemsiz, levha direğinin şekil 1'de duvara olan uzaklığı kaç metredir diye soruyor. Şimdi bakın. Bizden istediği şeyleri böyle belirginleştirmeye çalışalım. Birincisi şunun uzunluğu 2,6'ymış. İsterseniz virgüllerle uğraşmayalım arkadaşlar. Bunu 26 olarak alalım. Bunu 14 olarak alalım. Bunu da 22 olarak alalım. Daha kolay olur. Şimdi 26'dan 14 çıktı. Demek ki burası 12 olacak. Yani çap 12'ymiş. O zaman yarıçap R o da 6 olur. Aynı işlem burada devam ettiriyorum şöyle. Buradaki 12'ymiş. Bu 1. İkincisi buradaki 22'yi buradan da devam ettirip alabilirim arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Merkezden geçecek şekilde çizdim. Şurası merkez. Merkezi teğete birleştirince arkadaşlar burası 90 derece olacak biliyorsunuz. Artık şurası 90 oldu. Yarıçap. Yarıçapı 6 ise bu da 6 olur. Bu da 6 olur. Bu da 6 olur. Şimdi bakın şöyle devam etsem. Burası 6 ise 22'nin 6'sını verdim. Kaçı kaldı? 16'sı. O zaman şuraya da 10 kalır. Tamam, 16 olacağı için. Burası dik. Buradaki 6 birim aşağıya da gelecek. 6 olacak. Burası 6 idi. Aşağıda da 14 vardı. Şimdi üçgenimizi şöyle dışarıya taşıyayım. Böyle bir üçgen oluştu. Üçgenin 14, 6 hipotenüsü 20 olur. Burası da 16 oluyor. 12, 16, 23, 4, 5'in katları. O zaman burası 12 olur arkadaşlar. Soru da şu kısımda. Yani 12 ile 6'nın toplamı sorumuzun cevabı 18. Tabi virgülü kaydırırsak 1,8 olarak cevabı bulmuş olacağız. Evet, 12. sorumuz arkadaşlar. Diyor ki şekil 1'de verilen 6 birim çaplı daire biçimindeki kağıt kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor. Sonra parçalar çapları bir doğru üzerine gelecek bir biçimde şekil 2'deki gibi yan yana konularak, şu şekilde yan yana konularak bir parçanın çap ucundan geçen ve diğer parçaya teğet olan, dikkat edin teğet oluyormuş şu parça. Yani merkezden dik çizeceğiz.
Bu aklımızdan çıkmasın. Bu şekilde bir şekil oluşuyor. Şurası kırmızı, burası maviye boyanıyor. Kırmızı maviden ne kadar fazladır diye soruyor. Şimdi birinci durum şu. Bunun merkez olduğunu düşünürsek merkezden teğete çizdiğim dik olur. Bu bir. İkincisi, şurası arkadaşlar tam ortadan çizilmişti. Dolayısıyla çap. Çapı şuraya birleştirirsem çapı gören çevre açı 90'dı. Burası 90 olur. Burada 90 var, burada 90 var. Hemen ne yapacağız? Paralellikten dolayı bunlar birbiriyle orantılıdır diyeceğiz. Peki devam ediyoruz. Çapı 6 ise o zaman yarıçap ne olacak? 3 olacak. Orası 3 ise burası da 3 olur. Burası da 6 olur. Şimdi dikkat edin. 6'ya 3. Buradaki bunun yarısı. O zaman ben buna A desem burası ne olacak? 2 katı 2A olur. Peki şu büyük üçgende 3'ün karesi artı 3A'nın karesi eşittir 6 3 daha 9. 9'un karesi olur mu? Olur. Burası 9 oldu. Burası 9 A kare oldu. Bunu da 9 çarpı 9 gibi düşünün. Hepsini 9'a bölün. 1 artı A kare eşittir 9 oldu. O zaman A kare eşittir 8. A buradan 2 kök 2 olur. Peki soru neydi? Biri diğerine ne kadar fazla? Biri 2A'ydı, öbürü A'ydı. Ne kadar fazlaymış? A kadar. A'yı zaten bulduk. O zaman cevabımız 2 kök 2 olur. Evet, 13. sorumuz D teğet noktası. Arkadaşlar teğeti duyduğunuz an hemen radarlarınızı çalıştırıp merkezi teğete birleştiriyorsunuz. Ne oldu? Burası 90 oldu. 2 kök 3 de var. Acaba 30 60 90 üçgeni var mı diye de kafanızdan geçirin arkadaşlar. %90 böyle çıkıyor. Şimdi o merkezde çeyrek çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor. Eşit açıları gördünüz. Şimdi burada neye dikkat edeceğim? 1. Çizdiğim parça yarıçap olduğu için bunlar birbirine eşit olacak. İkincisi, ben şunu alfa desem ikizkenardan dolayı şurası da alfa olur. Geldim buraya. Bu da zaten bu açıyı alfa dediğim için bakın 90 alfa, şuraya beta diyelim. Yani alfa ile beta'nın toplamı 90'mış. Burada beta varsa otomatikman şuraya da alfa düşüyor. Ne oldu arkadaşlar? 3 tane eşit açı oluştu. Bu eşkenar üçgenin göstergesi. O zaman alfa 60 olur. Şimdi burası 60 ise buraya da 30 kalır. 30 60 90 üçgeni. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı 2 katı olacak. 4 kök 3 olacak. Peki 60'ın karşısı ne olur? O da 2 kök 3'ün kök 3 katı. 2 kök 3'ün kök 3 katını alırsam 2 çarpı 3'ten 6 olur. Yani yarıçap 6'dır. Zaten onu soruyor. Cevabımız Denizli. 14. sorumuz arkadaşlar bir ÖSYM sorusu. Telif hakkından dolayı çözemiyorum. Bilginiz olsun.
Evet, 15. sorumuzda arkadaşlar O AB çaplı yarım çemberin merkeziymiş. E teğet noktası. Dikkat edin. Teğeti gördüğüm anda hemen ne yapıyorum? Bir dik çiziyorum. Burası 90 derece diyoruz. Bu bir. OCD doğrusalmış. Burada paralellik var. ED ile FC paralelse arkadaşlar. O zaman eşit açılar vardır. Burası 90 ise burası da 90 olacak. Şimdi ne oldu? Merkezden kirişe dik çizilmiş oldu. Kirişi ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. 24 birimmiş. O zaman burası 12. Burası da 12 olur. Yarıçap 20 ise burası da 20 olur. 12, 16, 20. Burası 16. Şimdi yarıçap 20 idi ya. Demek ki buraya da 4 kalacak. Peki bu yetti mi? Yetti aslında. Böyle yapalım. Üçgeni dışarıya taşıyalım. Böyle bir üçgenimiz var. Bunu da çizelim. Hemen bilgilerimizi yerleştiriyoruz. 90'a 90. Bakın paralellik var. Burası 4, burası 16, burası x, burası da 20. Paralellik varsa arkadaşlar temel orantı devreye giriyor. Bakın 16'nın 4 oranı ya da 4'ün 16 oranı kaç katı? 4 katı. O zaman x'in 20 oranı. Aynı durum söz konusu. X eşittir 5 olmalı. Temel orantı teoremi. Yani normalde teorem şu şekildeydi. Tepesi yukarıda olsun. A, B, C, D. A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı. Yani 16'nın 4'e oranı, 20'nin x oranı diyoruz. Sadeleşir. Buradan 4 olur. 4x 20 ise x eşittir 5 olur. Bu şekilde orantı kullansanız daha rahat olur. Hemen kaç kat olduğunu görürseniz cevabı 5 diye yapıştırırsınız.